Selam dostlar. Bugün sizlere Craftrise'da otomatik çiftçi satmayı göstereceğim. Ücretsiz bu bot. Açıklamadaki sunucudan gelip indirebilirsiniz. Herhangi bir ad korkusu vesaire olan zaten indirmesin, uğraşamam. Buradan setup nokta bat'ı çalıştırıp gerekli şeyleri kuruyorsunuz. Python'u kontrol ediyor. Python bulunuyorsa bir şey yapmıyor, indirmiyor. Sadece kütüphaneleri yüklüyor. Eğer bulunmuyorsa Python'u indiriyor. Sonra enter basıp sonra buraya geliyorsunuz. Şimdi burada test modu, bir de normal mod var. Test modu için yani gerek yok çalıştırmanıza. Normal modu çalıştırırsanız size bir dakika aralığını soracak. Ben test modu çalıştıracağım şu anlık. Burada kaç klientiniz varsa buluyor. Yani yapmanıza gerek yok. Bakın burada iki tane var mesela. Şimdi mesela açtım ben bunu. dört adet. Şu anda hiçbir şekilde bir şey yapmıyorum. Sonra tekrar rastgele random bir dakika atıyor. Ban yeme riskini azaltmak amacıyla. Ya ben bunu hemen kısa bir şekilde test modu için çalıştırdım. Normal modda siz dakika aralığı belirliyorsunuz. Hemen onu da göstereceğim. Şu hesapla satsın, onu da göstereceğim hemen. Şimdi hemen onu da göstereyim. Y yazıyoruz. Şimdi kaç dakikada bir döngü sürsün diyor. Ya bu altmış da, mesela altmış yazarsanız altmış dakikada rastgele bir dakikada yapar. Ben bir yazacağım direkt başlaması amacıyla. Bu da bu şekil. Aynı şekilde ama diğeri on saniyede bir satıyor. Bu sadece iki kez satıyor. Yani o test modu. Bu kadar. Dediğim gibi açıklamadaki Discord'dan gelip e, hemen Discord'u göstereyim. Şu kanalda GitHub linki olacaktır. Buradan alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.